Outlook ortamında bir hesaptan yola çıkarak, bir e-posta hesabından yola çıkarak mail gönderip alabilmek için ilk önce ilgili hesabın açılmış olması gerekir. Tabii şirket ortamında bunu bilgi işlem yöneticileriniz yapacaktır. Eğer sizler günlük hayatta bir Gmail hesabı, Outlook.com'dan alabileceğiniz bir hesap, Hotmail hesabı kullanmak istiyorsanız bunu nasıl yapabileceğinizi de göstermek istiyorum. İlk önce şu anda Gmail'de bir hesap oluşturacağız. Ardından Gmail hesap ayarlarına girip bunu POP desteğini aktif hale getireceğiz ve Outlook'tan da hesap ekleyerek ilgili adımları sizlere göstermek istiyorum. Gmail hesap oluşturma ekranına geldiğiniz zaman adınız, soyadınız, kullanacağınız kullanıcı adı, şifreleriniz, doğum tarihiniz, cinsiyetiniz, telefon bilginiz gibi ilgili ekranları doğru bir şekilde tamamladıktan sonra Gmail hesabınız aktif hale gelecek. İlgili yönergeleri takip etmeli, uyarıları okuyup tekrar karşılaştığınız sorunları aşmalısınız. Bu aşamada biraz yeni bir kullanıcıysanız zorlanabilirsiniz ama ilgili içerikleri dikkatli okumanız gerekir. Yine hesabı oluşturduktan sonra karşınıza gelen Gmail penceresinde yapmanız gereken, Outlook üzerinden ilgili hesabı kullanabilmeniz için yapmanız gereken işlemi göstermek istiyorum. Bakın hemen yan tarafta ayarlar kısmına var. Buraya tıkladığınızda gelen listede ayarlara girip yönlendirme POP IMAP özelliğinin olduğu ekrana gelmelisiniz ve buradaki tüm postalar için POP'ı etkinleştir seçeneğini işaretledikten sonra değişiklikleri kaydet demeniz gerekir. Artık bu andan itibaren Outlook programına geçiş yapıp Outlook uygulamasına hesabınızı ekleyebilirsiniz. Outlook'unuzu ilk defa açıyorsanız Outlook sizi zaten bir hesap eklemek üzere ilgili pencereyle karşılayacaktır. Ardından gelen ekranda ileri düğmesine basarak bir Outlook hesabı oluşturmak istediğinizi beyan edeceksiniz. Sonra tekrar ileri dedik. E-posta hesabını direkt mi yazacağız yoksa el ile tüm detaylarını girecek miyiz? Şu anda biz bir Gmail hesabı, Hotmail hesabı ve internet tabanlı bir uygulama kullanıyorsak el ile yapılandırmayı seçmemiz gerekiyor. Şirket ortamında ise genelde domain yapısındaki bilgiler yazıldığında Outlook 2013'ünüz hızlı bir şekilde kurulacaktır. El ile kurulum seçeneğini işaretleyip ileri dedikten sonra Gelen ekranda ise kullanacağımız seçenekler geliyor. Biz burada POP veya IMAP seçeneği kullanacağız. Outlook.com'dan da bir hesap açmış olabilirsiniz bu arada. İlgili seçenekler Exchange Server, Outlook.com hesabı, POP ve IMAP hesaplarıyla ilgilidir. Yine buraya eklemeyi düşündüğünüz hesabın Outlook programını destekleyip desteklemediği de ilgili uygulamanın web sitesinde yazılı olacaktır. İlgili ayarlarını yine web sitelerinden bulabileceksiniz. POP seçeneğini işaretleyip ilerlersem karşıma artık kullanıcı adı bilgilerimi girebileceğim bir ekran geliyor. Var olan bilgilerimi buraya tek tek yazmam gerekir. Yani adınızı, mail atarken gözükecek genel ad. Burada Türkçe karakterleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. E-mail hesabınızın tamamı şu anda bende baş taraf gözükmüyor. User Map Solution diye başlıyor. POP3 kullanacağım. Gelen posta sunucusu adresi, giden posta sunucusu adreslerini yazıyorum. Parolayı anımsaması gerektiğini beyan ediyorum. Tekrar sonraki adıma gideceğim. Bu sefer bir önceki adıma tekrar gelirsem diğer ayarlara girmem gerekiyor son olarak. Bir Gmail hesabı ayarlamak için gereken bir özellik. Tıkladığım zaman gelen genel ayarlarda giden sunucuyu ilk önce ayarlamam lazım. Buradan giden sunucu SMTP için kimlik doğrulaması gerekiyor seçeneğini işaretliyorum. Ardından gelişmiş sekmesine tıklayarak burada da gelen sunucu ayarlarını, giden sunucu değerlerini yazmam gerekiyor. 995 bu sunucu için SSL gerekir. Giden sunucu için 465 yine SSL seçeneğini işaretliyorum. Ardından tamam diyorum. Artık hesabım ayarlanmış durumda. İleriye basarak ilgili hesabın başarıyla eklendiğini görüyorsunuz. Eğer Outlook'u daha önce açmışsanız, bir hesabınız da varsa veya herhangi bir hesap eklemeden açtıysanız yapmanız gereken dosya menüsüne girmek, buradan Backstage alanındaki hesap ayarlarına tıklamak. Gelen hesap ayarları seçeneğine tıklayınca karşınıza yeni bir e-posta hesabı ekleyeceğiniz pencere gelecek. Buradan yeni düğmesine tıklayarak tekrar e-posta hesabınızı kullanabilirsiniz. Yine ilgili adım karşınıza gelecek ve buradan rahatlıkla adımlarınızı ilerleterek hesaplarınızı oluşturabileceksiniz. Tabii ki yeni kullanıcı için ekranlarda adım adım ilerlerken dikkat edilecek unsurlar karşınıza çıkacak. Bunları deneyerek aşabileceğinizi tahmin ediyorum. Artık bu aşamadan sonra internet bağlantınız da varsa Outlook'u her türlü işlem için kullanabileceğiz.